Oğlum gitti anasını satayım.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Şey hatıra bunlar bari. Beni çekme ya. Videoya mı alayım?
Ne
Videoya mı?
Tam bağımsız Türkiye!
Çek şöyle bir poz verelim.
Askere uzanan eller kırılsın! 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 Sırada. Hayvan şey yani arkadaş abi. Nasıl?
Hocam şapkanızı getirin.
Video çekiyorum ama.
Hocam bu sırada şimdi ders Hayır bitti. Tamam hocam.
Geçti geçti.
Nerede?
Bak bana bak ha. Bak. Tamam.
Ya yeter.
Güzel görünüyor tamam. Yeter mi bu kadar kayıt?
Yeter.
Evet çektim.
Hocam.
Ha, tamam seni de çektim.
Hocam seni çektim.
Hocam
Hocam basmayın.